Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde salıyı çarşambaya bağlayan gece NBA'de oynanacak Phoenix Suns, Portland Trail Blazers ve Los Angeles Lakers Utah Jazz karşılaşmalarının yanı sıra çarşamba günü Şampiyonlar Ligi basketboldan AEK, Wilki Morski, BKT Euro Cup'tan London Lions, Olimpia Ljubljana mücadeleleri yer alacak. Arkadaşlar, katılda biz kazanmaya tam gaz devam ediyoruz. NBA'de bu gece 5 maç var. 5 maçın tamamı katılda olacak. Platin üyelerimiz en ayrıcalıklı üyelerimiz. Tüm ayrıcalıklara erişim imkanına sahipler ve bunun yanı sıra videolara da erken erişiyorlar. Videolar normal herkese açık halinden önce 2 saat önce platin üyelerimizle paylaşılıyor. Bakın, dün gece kuponunda, katıl özel kuponumuzda NBA'de New Orleans Pelicans Sacramento Kings maçına ev sahibi 117.5 üst, Golden State Warriors Houston Rockets karşılaşmasına maç sonucu 1 demiştik. İki tercih de geldi, yüzümüz güldü. Değerlendiren dostları, katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Sizler de ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz videonun altına yorum olarak link bırakıyorum. Oradan katılın detaylarını inceleyebilir, uygun gördüğünüz paketten üyelik edinebilirsiniz. Tekrar vurgulayalım, en ayrıcalıklı üyelerimiz Platin üyelerimiz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Gündemimizdeki karşılaşmalara geçeceğiz. Yine kronolojik bir şekilde ilerleyeceğiz. Önce gece oynanacak olan NBA karşılaşmalarına göz atacağız. Ardından günün tahminleri diyeceğiz. Türkiye saatiyle 5'te başlayacak Phoenix Suns Portland Trail Blazers karşılaşmasıyla giriş yapalım. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakacak olursak Phoenix Suns cephesinde Bradley Beal, Damion Lee ve Yuta Watanabe bu maçta forma giyemeyecek isimler. Portland Trail Blazers'ta Henderson, Wainwright ve Anfernee Simons oynamayacak oyuncular. Brogdon'un durumu da maç saatinde belli olacak. O da oynamayabilir. %51 oynamayacak diyelim. Portland Trail Blazers'ın bu karşılaşmaya Skylar Mays, Sharpe, Camara, Jerami Grant ve DeAndre Ayton'la başlamasını bekliyoruz. Phoenix Suns'ın ise Devin Booker, Eric Gordon, Grayson Allen, Kevin Durant ve Jusuf Nurkić'le maç başında sahada olacağını düşünüyoruz. İki süperstar Devin Booker ve Kevin Durant ikisi de oynayabilecek durumda.
Phoenix Suns bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 13 karşılaşmada 7 galibiyet 6 mağlubiyet alırken Portland Trail Blazers 13 maçta 3 kez kazandı, 10 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Sezona aslında fena girmeyen bir Portland vardı. 6 maç sonunda 3 galibiyettelerdi ve bir galibiyet serisi yakalamışlardı ama biz o noktada da Portland'da düşüş kaçınılmaz olacak, takım çok zayıf, düşüş gelecek demiştik, yanılmadık. Phoenix Suns sezona kötü girdi ama biz yine Phoenix Suns için de bakın kaliteli bir ekip, bu takım yükselişe geçer, üst sıraları zorlayacak dedik ve bu da gerçekleşti. Erkenden bu kötü gidişi kırdı Phoenix Suns ve back to back karşılaşmalarda Utah Jazz'a karşı peş peşe 2 galibiyetle üzerindeki kara bulutları artık tamamen dağıttı. Birebir eşleşmelere bakacak olursak maç özelinde 4 numara pozisyonunda Kevin Durant'in Jerami Grant'e, 1 numara pozisyonunda Devin Booker'ın Skylar Mays'e hem ofansif hem defansif anlamda üstünlükler kuracağını düşünüyorum. Ben bu maçta Phoenix Suns'tan net bir galibiyet, farklı bir galibiyet bekliyorum. Şöyle bir bakacak olursak 11.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Los Angeles Lakers Utah Jazz karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 6'da oynanacak bu mücadele. Devam edelim daha doğrusu. Los Angeles Lakers'ta Vincent dışında herhangi bir eksik bulunmuyor. Diğer tarafta Utah Jazz'da da Kessler bu karşılaşmada oynamayacak. Bunun dışında eksik isim yok. Utah Jazz'ın maça George, Jordan Clarkson, Ochai Agbaji, Lauri Markkanen ve John Collins'le başlamasını bekliyoruz. Los Angeles Lakers'ın ise D'Angelo Russell, Cam Reddish, Prince, LeBron James, Anthony Davis 5 ile maç başında ve maçın büyük bölümünde sahada olmasını muhtemel görüyoruz. Los Angeles Lakers bu sezon NBA'de çıktığı 14 karşılaşmada 8 galibiyet 6 mağlubiyet aldı. Lakers için sezon başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Eğer playoff istiyorlarsa ipleri baştan sıkı tutacaklar. Evet, NBA 81 maçlık zorlu bir maraton. Evet, sezon çok uzun ama Lakers geçtiğimiz yıllarda da playoff trenini kaçırırken veya playoff'ta avantajı alamazken hep sezon başındaki maçların acısını çekti. Şimdi işi baştan sıkı tutmak, ipi baştan sıkı tutmak onlar için önemli. Son dönemde de çıkış yakaladığını söyleyebiliriz. LeBron James ve arkadaşlarının çıktıkları son 6 maçta sadece bir mağlubiyet aldılar. 5 galibiyetleri var. Portland'ı, Memphis'i, hatta deplasmanda Phoenix'i mağlup etmeyi başardılar ve son olarak da Alperen Şengün'le Houston Rockets karşısında da sahadan galibiyetle ayrılmışlardı. Los Angeles Lakers'ın Utah Jazz'a karşı da bu iyi gidişi sürdüreceğini düşünüyorum ben. Şöyle bir bakacak olursak 5.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, NBA tahminlerimiz bu şekildeydi. Şimdi günün maçlarına geçeceğiz. Şampiyonlar Ligi ve Euro Cup heyecanı. Yarın ise Euroleague heyecanı olacak. Dolu dolu geliyoruz. Yarınki videomuzu da kaçırmayın derim.
Gelin önce AEK Wilki Morski karşılaşmasına bakalım. Türkiye saatiyle bu mücadele 20.30'da başlayacak. AEK Şampiyonlar Ligi'nde organizasyonun favorilerinden birisi. Çıktığı 3 maçta 3 galibiyet aldı Yunan ekibi ve grupta doğrudan son 16'ya çıkacak olan birinci sıra için avantajlı konumda diyebiliriz. Wilki Morski ise 3 maçta 1 galibiyet aldı, 2 kez kaybetti. Sassari ve Ludwigsburg'un olduğu yerde onlara çok şans verilmiyor açıkçası. AEK son dönemde oyun anlamında da toparlandı. Yunanistan Ligi'nde de iyi performanslar sergilemeye başladılar. Önce Karditsas'ı, ardından Kolossos'u mağlup ettiler. Sonrasında da Panathinaikos deplasmanında başa baş bir mücadeleyle son topa kadar maçı taşıdılar. AEK'te bu karşılaşmada Justin Tillman'ın 20, Mindaugas Kuzminskas'ın 16 sayısı vardı. Ben McLemore NBA patentli, çok tecrübeli bir oyuncu. Onun da AEK'e verecek çok şeyi var. Wilki karşısında AEK'in evinde zorlanmayacağını düşünüyorum. 10.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. London Lions Olimpia Ljubljana mücadelesi. Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu karşılaşma. BKT Euro Cup'ta Olimpia Ljubljana bu sezon beklentilerin çok uzağında. 7 maç sonunda henüz galibiyetleri yok. London Lions ise 7 maçta 5 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Sürpriz bir performans sergilemeye devam ediyorlar. Kadrolarında tanıdık isimler var. Kadrolarında yolu Türkiye'den geçmiş pek çok oyuncu var. Ya Britanya'nın son dönemdeki yükselen basketbol kültüründe London Lions'ın faktörü, London Lions'ın etkisi çok büyük. Son maçlarında da Beşiktaş deplasmanında 80-83 kazanmayı başarmıştı Britanya temsilcisi. Bu mücadelede Gabe Olaseni eski Daçkalı 24 sayı attı. Matt Morgan 17 sayıyla mücadele etti. Conor Morgan var kadrolarında. Joshua Sharma var. Yani aslında çok tanıdık isimler, tanıdık simalar mevcut. Ama Ljubljana cephesinden bakacak olursak, Ljubljana 7'de 0'la başladı. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Adriyatik Ligi'nde de Partizan'ı mağlup etmeyi başardılar. Çıkışa geçeceklerdir. Kadrolarında Euroleague patentli Jaka Blazic, Klemen Prepelic gibi oyuncular var. Ben bu karşılaşmada Ljubljana'nın kaybetse dahi fark yemeyeceğini düşünüyorum. Şöyle bir bakacak olursak 11.5 handikaptan maç sonucu 2. Denemek için gayet güzel, uygun görünüyor. Kaybetseler dahi 12 sayı fark yemezler diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.